...gerek düzelteyim. Lilyar. Bu kuklaların kukla olmadığı belli. Ne söyledilerse tıpı tıpına gerçek belli. Altın saçlarının yana atışı yok mu Lili'nin? Lili'nin yağdan kıl çekercesine inanışı... ...Lili'nin yağdan kıl çekercesine yaşayışı yok mu? Kuklalar titremesin ne yapsın? Adam konuşmasını bilmezse ne yapsın? Kuklaların kuklu olmadığı belli, Lili'nin çekip gideceği besbelli, Lili'nin dönüp geleceği belli. Ekmek, ha olmuşa olmuş ha, parinin. Sen herhangi bir ekmek yiyeceksin işte Lili, ekmek ne kadar Allah'ınsa Lili de o kadar Allah'ın Lili. Yüzün ruhun kadar aydınlık ya Lili, gönlün soğuk sular güzel aynalar gibi ya Lili. Anladın ya kutunun içinden çıkan mendil, olamaz Üsküdar'dan geçerken bulduğun mendil. Bizi bırakıp nereye gidiyorsun Lili? Demek bizi bırakıp gidiyorsun Lili. Sen daima güzeller güzelini bulursun Lili. Sen istesem de taş yürekli olamazsın. Sen daima güzeller güzeli olursun Nili. Demek gideceksin. Arkana dönüp bakmayacaksın. Hangi kuş hangi şafakta ölecek görmeyeceksin. Öyleyse al bu kürkü. Bu veda kürkünü Lili. Tüyleri şiirler olan bu mahcup kürkü. Sen daima sultanlar sultanı olursun Lili. Demek sen gidiyorsun Lili bizi öpmeden mi gideceksin Lili Lili'nin güneşin altında duruşu yok mu? Perdeleri sıyırıp çirkin adamı burnundan yakalayışı yok mu? Eline bavuluna alışı, yollara koyuluşu yok mu? Çirkin adamın güzel adam oluşu yok mu? Yaklaşıp onu saçlarından yakalayışı, uzaklaşıp yollarda yol oluşu yok mu? Lili'nin bir tavşan gibi koşuşu Çektik gibi dönüp bakışı ve yıldırım gibi koşuşu yok mu? Adam, adam da tam o zaman kapıdan çıkmaz mı dışarı? Lili'nin adamın boynuna çocukça ve çılgınca atılışı yok mu? Ben konuşmasını bilmem Lili. Çok teşekkür